Merhaba, Cepte Psikiyatri'de bir aradayız. Amacımız kirli, yanlış, manipülatif bilgi yerine doğru tıbbi bilimsel bilgiyi koymak ve bugün T D C S'yi konuşacağız. Transdermal Cranial Stimulation, Türkçesi derinin üzerinden geçen elektriksel uyarı ile beyni uyarma.
Merhaba sevgili izleyicilerimiz. T D C S konusuyla bir aradayız. Nerede kullanılır?
Bir makale okudum. Hmm, hamilelikte üçüncü aydan sonra kullanabiliyoruz bazı S S R I'leri vesaire. Antidepresanlar acaba konuşmayı geciktiriyor mu diye. Hamilelikte kullananlar. Şimdi bu dert oldu benim içime kurt düşürdü. Ve yani ilaçsız ne yöntem bulunur, bulunur, bulunur böyle ara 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 tara. Bu yöntemi buldum. Bu bize hiç öğretilmeyen bir şey. Bunu da çok merak ediyorum. Çünkü aslında yüz on yıldır yapılan bir şey. Hatta Largus diye bir herif var. E, milattan sonra kırk yedi. E, bir Roma imparatorunun doktoru. Hani baş ağrısında kafaya torpido balığı sarın, elektrik akımı onu ağrıyı geçirir falan diyor. yüz on yıldır da dünyada T D C S doğru akım bulunduğundan beri uygulanıyor. Tek bir komplikasyon olmamış. Ben bu yöntemi fark ettikten sonra bir şans eseri olarak Çapa Nöroloji Nörofizyoloji Laboratuvarı bunun kursunu açtı. Ben de atladım, e, nörofizyolojiye gittim, Çapa Nörofizyoloji'ye. Ve orada bir hafta sonu bunları gösterdiler, anlattılar, çalıştılar. Sonra biraz daha araştırdım, geliştirdim. Ve Amerika'da inanılmaz yaygın uygulandığını gördüm. Ee, ve hemen işte sipariş ettik. O zaman Türkiye'de yoktu alet. Aslında basit bir doğru akım üretici çünkü. Nerede kullanılıyor? Ee, ben e, emziren ve gebe annelerde kullanmak üzere aldım ama şu an tedaviye dirençli, tedaviye, e, tedavide ilaç kullanmak istemediğimiz, tedaviye dirençli, tedavide ek bir katkı sağlamak istediğimiz her türlü depresyon, anksiyetede kullanıyoruz. Amerika'da nerede kullanılıyor? Her yerde. Sporcularda dikkat eksikliğinde, uyku bozukluğunda, e, inme sonrası rehabilitasyonda beyin elektriği çok seviyor ve e, bundan da çok rahatlıyor. Yani bir zararı da yok. Bu yüzden hatta self-do-it kitler var. Şapka şeklinde, evde kullanılacak şekilde üç modları var. Oyuncu modu var. Oyunda dikkatleri artsın diye. Uyku modu var ve dikkat modları var. Kaygı modları var. Bu tip modlar var. Yani ayarlanmış. Ayarlanmış olanların baktığım zaman ayrıntılarına biz iki miliamperi yirmi dakika uyguluyoruz. Onlar hiç iki miliamper de ayarlanamıyor. Biz ayarlayabiliyoruz. bir nokta sekiz miliamperi yirmi dakika, on beş dakika, on iki dakika falan veriyor. Şa- koşarken falan yapıyorlar. Öğrencilere yapıyorlar, çocuklara yapıyorlar. Herkese sürekli yapıyorlar.
Şimdi beyin elektriği severden kendi kendime bir düşünce geliştirdim şu an. Hani ay çok elektrik yüklüyüm, biraz kendimi topraklayayım, toprağa basayım falan diyorduk ya, artık basmayacağım. <laughs> Anladığım kadarıyla çok fonksiyonel.
Şimdi e, ben bunun etki mekanizmasını çok e, tartıştım.
<laughs>
Elektronik mühendislerinin e, bias e, voltaj dedikleri, bias akım dedikleri bir şey var. Bir aleti yaparlarken bu iki milivoltla çalışacak, dört milivoltla çalışacak filan gibi bir öngörüleri oluyor. Şimdi beyin dört milivoltla çalışırken siz bir kaçak oluyor. yüzde yirmi beşlik, beş milivoltluk ya da üç milivoltluk. Siz e, bence elektriği verdiğinizde işte iki milivoltta altı ya da sekize çıkardığınızda o birlik kaçak artık yüzde yirmi beşlik değil yüzde on iki buçukluk oluyor ve eşiği aşmıyor. Beyin elektriği çok seviyor. Bunu nereden biliyoruz? Derin beyin uyarımları çok etkili. Depresyonda, şunda bunda. Parkinson'da beyin pilleri çok etkili. Hani beş tane ilaçla durduramadığınız titremeyi adama beyin pili takıyorsunuz, tak diye duruyor. Yani inanılmaz etkili. Yani Türkiye'de neden yok bilmiyorum. Vagal sinir uyarısı rüyalarımdan biri. E, deri, a, kronik ağrılar için filan geliştirilmiş bir yöntem ama depresyonda da çok iyi geliyor. Ben bunu da on on iki yıl önce Barcelona'da bir psikiyatri kongresinde görmüştüm. Çok ilgimi çekmişti. Halen yok Türkiye'de. Oysa basit operasyonlar. Ya bunların olması gerektiğini düşünüyorum. Ama e, yok. T D C S bunun basit bir yöntemi. Etkili bir yöntemi. Başka nerede kullanıyor sorusunun e, bir yanıtı e, çapa nörofizyoloji, çapa nöroloji bunu en çok epilepside kullanıyor. Doğuştan gelen ağır epilepsilerde T D C S ilaçsız bile etkili olabiliyor. Acayip etkili oluyor yani. Ee, biz e, hastalarımızdan fark ettik. Sonra araştırınca gerçekten de en etkili yöntemlerinden biri olduğunu gördüm. Diş gıcırdatması, bruksizm aslında epileptik bir sorundur. Yani gece diş gıcırdatması. Ee, bunda çok etkili. Çünkü biz e, bunu yaptığımız hastaların bize ilk getirdikleri şey, hocam rüyalarım berraklaştı, uykum çok güzel oldu, diş gıcırdatmıyorum oldu. Ana bir baktık, hemen araştırdık. E, gerçekten de bruksizmi bunun için dünyada üretilmiş aletler var. Türkiye'de diş gıcırdatma ile ilgili botoks yapıyorlar, plaklar hazırlıyorlar ama bu epileptik bir sorun, dişle ilgili bir sorun değil. Aynı gece işemesinin aslında ürolojiyle ilgili bir sorun olmayıp epilepsi sorunu olması, uyku sorunu olması gibi.
Diş gıcırdatma da dişle ilgili bir sorun değil. Aslında bir epileptik kaçak sorunu o. E, epilepsi iyi geldiği için T D C S buna inanılmaz iyi geliyor. E, bence ilk seçenek olmalı, ilk denenmeli ama bu bilinmediği için yapılmıyor. Neden bilinmiyor? Ya bilmiyorum yani. Bu kadar basit. Bakın yüz on yıldır yapılan, binlerce insanda sürekli yapılan bir şey, tek bir komplikasyon bildirilmemiş. Tek bir tane. İlaçsız, basit, ucuz. Neden yapılmıyor yani?
İlaçsız, ba- basit ve ucuz olmasından olabilir mi?
Ya muhtemelen. <laughs> Muhtemelen yani. E, çünkü aletin Türkiye'de satılanı işte geçen yıl üç bin lira dört bin liraydı. Antalya'dan bize hasta geldi ya. Otelde kaldılar. Yani gün aşırı yaptık bunu. Ee, bir, bir hocamız önermiş İstanbul'dan. En yakın bizi bulmuşlar. Dedik yani aleti satın al. Öğrettik filan. Ee, işte birkaç nörolog e, arkadaşımız annesi babası inme geçirdi. Onlara öğrettik. Şu an Türkiye'de var bayağı yani hani bir on on beş tane vardır. Yapılıyor. Ama e, ben yeterince duyurulmadığını düşünüyorum.
E, bu aleti alıp evinde kendi kendine uygulayabilen e, insanlar var diyoruz o zaman.
Hem self-do-it kitler var. Türkiye'de bu tip kendin yap kitleri yok. Yani şöyle bir şey yani bu çok basit bir yöntem. Sağ frontal lobu anot, sol frontal lobu katot koy, mastoid, özür dilerim, sol mastoid çıkın demiş, kulak arkasına katot koyuyorsunuz. iki miliamper e, akımı yirmi dakika geçiriyorsunuz. Bunu sürekli yapman falan gerekmiyor. Gün aşırı yap. yirmi dakika. E, bunun aletini öğret alıyoruz. Adama gösteriyoruz üç beş kez. E, nasıl yaptığımızı gösteriyoruz. Uygulamayı görüyor. Fayda görüyorsa aleti alıp evine gidiyor yani.
Hangi durumlarda uygulanmaz?
Yani muhtemelen beyin pili varsa uygulanmaz. Muhtemelen. Beyin içinde bir elektrik, yani metal bir şey varsa uygulanmasını önermeyebiliriz. Bazı insanları çok rahatsız ediyor. Birkaç kişiyi çok rahatsız etti. Yani böyle gözleri kırpıştı, bir şeyler oldu filan. Kişiyi öznel olarak rahatsız ettiğinde uygulanması iyi olur. Onun dışında uygulanmayacağı bir durum düşünmüyorum ben. Yani bilmiyorum, öyle bir şey görmedim yani. Ne literatürde gördüm, ne başka bir yerde gördüm. Baktığınız zaman şeyde epilepside uygulanmaz yazıyor internette. Hayır, çapa nörofizyoloji, çapa nöroloji epilepside uyguluyor bunu yani. Özellikle epilepside faydalı buluyor yani.
İlaç kullanılamayan durumlarda da bu bir tercih değil mi?
Kesinlikle çok iyi bir alternatif ve çok iyi bir güçlendirici.
Yaşlı hastalar için de, e, kullanım kolaylığı var.
Yaşlı, gebe, emziren, kendim için de kullanma eğilimindeyim. Hani arada bir beni şarja takın diyorum. Bir, bir zararı olmayan ıı, ilaç dışı iyi bir alternatif tedavi olduğunu düşünüyorum. Umuyorum Türkiye bu yayınlarla bunu duyar. Umuyorum.
Bağımlılıklarda kullanılabiliyor mu?
Yani bir çalışma yok. Beyin elektriği çok seviyor. Yani derin beyin uyarımlarından ben çok umutluyum. Aslında e, bunun önemli kanıtlarından biri Elon Musk'ın Neuralink şirketi. Parkinson'daki beyin pilleri, derin uyarım teknikleri. Bunlar bize gösteriyor ki beynin belli bölgelerini uygun bir şekilde uyarabilirsek, ben hani size bir açı tarif ettim. Bu en çok kullanılanı. Aslında bunun yerini değiştirerek, uyardığınız yeri değiştirerek bir sürü manipülasyon yapabiliyorsunuz. Bunun öğrenilmesi ve bize teknik bir kişi tarafından öğretilmesini şiddetle öneririm. Yani evde öğrenmeyin, self-do-it kit değilse, kendin yap kiti değilse. Mutlaka bu konuda kronik bir sorununuz varsa mutlaka birinden öğrenin. Yani bilen birinden öğrenin. Ee, ama ben bunun e, inme rehabilitasyonunda, bunamada pek çok yerde kullanıldığı ilgili inanılmaz makale var. Zaten T D C S ve rehabilitasyon, T D C S ve tedavi, T D C S kür falan diye girin İngilizce olarak elli bin tane makale çıkıyor. E, bunların değerli olduğunu düşünüyorum. İyi bir yöntem olduğunu, unutulmaması gerektiğini düşünüyorum. Bu videoları çekme nedenimiz bu zaten. Yani.
Ee, yine de bir uzmanına danışın sevgili izleyicilerimiz.
Elbette. Elbette. Bu çok önemli bir konu. Tek başına yetmeyecektir çünkü. Ama konforu çok arttırabiliyor ve destek sağlayabiliyor. Uyku kalitesini çok arttırıyor. Uyku, uyku dört K kalitesinde olabiliyor. Yani böyle çok e, berrak <laughs> olabiliyor e, her şey. Bu yüzden mümkünse tabii ki bir uzmana danışın. Her derde deva yöntem değildir. Tıpta öyle bir şey yoktur. Ancak cahil insanlar eline çekiç alınca, İngilizlerin bir atasözü var. Elinde çekiç olan her çiviyi çakar diye. Her çiviyi çakmaya falan çalışmıyorum. Sadece iyi bir yöntem. Ama bir şekilde unutturulan, unutulmuş bir yöntem. Basit ve ucuz bir yöntem. Yani üç ayda bir botoks yaptırmaktan, altı ayda botoks yaptırmaktan diş gıcırdatması için daha iyi bir yöntem. Daha ucuz bir yöntem.
E, bunların e, değerli olduğunu düşünüyorum. Gelecekte de önemli olacağını düşünüyorum. E, umuyorum hani e, bir taş atmış oluruz, o dalga yayılır diye düşünüyorum.
Bu yayınımızla da bir hatırlatma yapmış olduk izleyicilerimize. Ee, yayınlarımızı beğeniyor iseniz, yayınlarımızdan haberdar olmak istiyor iseniz bizleri takip ediniz. Dinlediğiniz ve sabrınız için teşekkür ediyoruz.
E, lütfen e, ilgilenebilecek kişilerle paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim.